Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. 12. bölümde ayarlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bu dersimizde iletişim ayarlarını yapacağız arkadaşlar. İletişim ayarlarımızdan kastımız sitemizdeki iletişim sayfasındaki bilgiler. Burada işte neler vardı hatırlayalım. Bakın, iletişime girdiğimiz zaman telefon numarası, mobil, e-mail adresi, adres şeklinde bir iletişim alanlarımız var arkadaşlar. Bunları düzenleyeceğiz bu bölümde. İsterseniz hemen başlayalım. Çünkü önce bir veri tabanında bir alan oluşturmamız lazım. Yine aynı şekilde site iletişim tr yapalım. Kaç hane olsun? Şöyle bir 8 yeter herhalde. Kontrol ederiz. ID olacak. Telefon olacak. Tel 2 olsun. Ya da şöyle düzgün yazalım. Tel 2 olsun. Mobil olsun. Fax olsun. Daha sonra ne yapabiliriz? Adres, ilçe, il şeklinde yapalım. UTF-8 olsun burası da. Bu şekilde arkadaşlar. Kaydet diyorum. Kaydettim. Bir de hemen şunu da yapayım. Hazır aklımdayken. Hemen ID'den sonrasına bir sütun daha oluşturacağım. Burada title diyeceğim. Yani bu adres, tabii yaptığımız çok büyük bir hata var. Onu unuttuk burada. Düzelteceğiz şimdi. Onu gözden kaçırdık arkadaşlar. Neyi unuttuk? Bakın hepsi integer oldu. Değiştir diyorum. Auto increment olacak. Integer 11. Bunu şöyle yapacağız buradan. Birinci anahtar yapacağız. Ondan sonra Birinci dedik zaten. Hemen kontrol edelim. Auto increment dedik. Kaydet dedik. Herhalde oldu. Aynen birinci. Auto increment oldu bakın arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de yapalım bakın. Bunu unuttuk tabi. Telefon varchar olacak. 20 olsun. 20. Telefon 2'de aynı şekilde. Maalesef bunu unuttuk. Hemen kaydedelim. Mobil 20 varchar olsun. Fax varchar 20. Adres varchar olsun. Varchar bu kaç olsun? Adres 255 olsun arkadaşlar. Adam uzun bir adres yazabilir. İlçe 50 olsun. Yine il 50 olsun. Evet. Şimdi oldu herhalde. Bir hatadan dolayı bu kadar uzun sürdü işimiz. Şimdi arkadaşlar hemen ayarlar klasörümüzün içine gelip new PHP file istiyoruz. Burada iletişim olsun. İletişim PHP olsun. Hemen geçen derste oluşturduğumuz mail PHP dosyasının içeriğini alıyorum yine. Buraya yapıştırıyorum. Burada değiştireceğimiz yerler var. Örneğin ilk olarak unutmadan şunu yapalım. Tablo ismini değiştirelim. Tablo ismi yine aynı şekilde. Sanırım tamam. Hemen devam edelim. Index.php'yi açıyorum. Mail ayarlarını kopyala yapıştır yapıyorum. Burası artık iletişim olsun. Burası da iletişim olsun. İletişim PHP deyip bunu save'ledim. Sidebar'ı aktif hale getiriyorum bundan sonra. Şu sidebar'ı açıyoruz.
İletişim ayarları zaten varmış. Görüldüğü üzere. Şimdi panelimize girip bakalım. Kullanıcı adımı yazdım. Şifremi yazdım. Panelimde açıldıktan sonra ayarlar, iletişim ayarları diyorum. Evet, boş olarak geldi. Mail ayarları değil artık arkadaşlar. İletişim diyelim. Şurayı düzenleyelim. Nerede? İletişim ayarları diyoruz. Burada tabi şunu da değiştirelim. İletişim yapacağım. Ve önemli kısımlarını düzeltelim önce. Diğerlerini ayarlarız zaten. Bu şekilde. Buna gerek kalmayacak arkadaşlar. Burada bunu kullanmayacağız. Bu şekilde yaptıktan sonra kaydedelim. Hemen yukarıdaki diğer kısımlarını ayarlayalım. İletişim say diyoruz. Bu şekilde kaydet dedik. Hemen bilgileri çekmek için ayarlayalım. Birinci kısmımız teldi. İkincisi tel 2 olacak. Tel 2, tel, mobil, mobilden sonra fax, fax dedik. Şuraya aynen götürdük. Fax'tan sonra ne vardı? Fax, adres, adres, ilçe, il. Bir de burada unuttuğumuz bir şey daha var.
Title hemen yazalım. Title, tel 2, mobil, fax, adres, ilçe, il şeklinde doldurduk. Burada adam komple boş bırakabilir iletişim bilgilerini. O yüzden bunları bir kaldıralım. Şu kısmını. Böyle bir hakkı var burada. Hemen geliyoruz yine. Title, tel, tel 2, mobil, fax, adres, il, ilçe olacak. İl dedik ve şuralarda yapıştıralım yerlerini artık. Bu şekilde. Evet. Güncelleme ve ekleme işlemi arkadaşlar. Sanırım tamam. Şimdi geldi sıra formumuzu ayarlamaya. Formumuzu hemen ayarlayalım. Title, title dedik. Title, title, title olacak. Tel, tel olacak. Tel diyeceğiz. Tel dedik. Tel 2. Tel 2 ve tel 2 olacak. Mobil, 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 mobil. Yine aynı şekilde mobil yaptık. Fax.
Fax dedik. Fax'tan sonra neyimiz var? Alalım. Adres, ilçe, il. Da şöyle böyle olsun. Gelelim. Adres. Adres dedik. İlçe, il, il dedik arkadaşlar. Başka hemen şunları ayarlayacağız bir de. İl, ilçe, adres, fax, mobil, tel, telefon 2 diyelim. Telefon dedim ve başlık dedik. Ve gidelim bakalım. Bir hatamız var mı diye hemen. Hemen yazmaya başlayalım. İletişim bilgileri, telefon 0216 123 4567 0535 diyorum. Bu da telefon numarası. İkinci telefon boş bırakıyorum. Mobiltel 0535 300 nokta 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 dedik. Fax 0123 456 6 diyelim. Adres evet, Mahallesi diyelim. İlçe Tuzla, İl İstanbul. Kaydet dedik. Evet, ekleme başarılı dedi. Hemen bakalım. Göz atlıyorum. Ekleme başarılı. Evet arkadaşlar. Kaybımız var mı? Mahallesi. Şu ana kadar kaybımız yok. Güncellemeye bakalım.
Kaydet diyoruz. Evet, güncelleme de başarılı. Şimdi düzeltelim hemen. Yine bu şekilde. İkinci telefonum yoktu. Evet, bu şekilde tekrar güncelle diyoruz. Güncelleme başarılı diyor. Yenileyelim. Yenilememize de gerek yoktu. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. İletişim ayarları yönetimimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Şu an panelimizde nelerimiz var? Ayarlarımızı yönetiyoruz. İletişim ayarlarını, mail ayarlarını. Daha bunlara gelmedik. Profil ayarlarını yönetiyoruz. Bir SEO ayarları kaldı sanırım. Onu da bir sonraki derste işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.